CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun HDP ile görüşmesine dair bir açıklama da Saadet Partisi'nden geldi. Saadet Partisi sözcüsü Birol Aydın, Kılıçdaroğlu pek tabii HDP'yi ziyaret edecektir. Etmemesi büyük eksiklik olur. Doğrusu HDP'nin talep edeceği şeyler demokrasidir, adalettir, huzurdur dedi. Evet, işte bunlar yani söylendi. Ya Saadet Partisi'nden yapılan açıklama bu şekilde. Şimdi burada şu ifadeye dikkat etmek lazım. Edebilir demiyor mesela Saadet Partisi sözcüsü Birol Aydın. Kılıçdaroğlu tabii HDP'yi ziyaret edebilir demiyor, edecektir. Ama devamında da pekiştiriyor. Yani hani bir tarafta işte Meral Akşener'in söyledikleri var. Diğer taraftan da şöyle bir şey var. Etmemesi büyük eksiklik olur. Diğer taraftan doğrusu HDP'nin talep edeceği şeyler demokrasidir, adalettir, huzurdur. Tamamen biraz önce hani tarif etmeye çalışıyordum aslında. Burada açıklamada da yer almış bu ifadeler.